Elazığ'da düzenlenen toplantıda şap hastalığının il genelindeki seyri, aşılama çalışmaları ve sahadaki uygulamalara ilişkin değerlendirme yapıldı. Elazığ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından il müdür yardımcıları, şube müdürleri, ilçe müdürleri ve ilçe müdürlüklerinden ilgili teknik personelin katılımıyla bilgilendirme ve değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Hayvan Sağlığı ve Yetiştiriciliği Şube Müdürü tarafından şap hastalığının il genelindeki seyri, aşılama çalışmaları ve sahadaki uygulamalara ilişkin kapsamlı bir sunum yapıldı. Sunum sonrası ilçe müdürlükleri sahadaki mevcut durum, yürütülen çalışmalar ve ihtiyaç duyulan desteklere ilişkin bilgi aktarımında bulundu. Aynı zamanda birimler arası koordinasyonun güçlendirilmesi, aşılama faaliyetlerinin etkinliğinin artırılması, bildirim süreçlerinin hızlandırılması ve sahada yürütülen çalışmaların daha planlı şekilde sürdürülmesine yönelik değerlendirmeler de yapıldı.